Korkmazbey Halep Keçisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sinan al Bedirhan şöyle.
Ay tatlı.
Eve girmesin, eve girmesin. Şöyle al. Asaleti görüyor musunuz?
Baba seveceğim.
Halep keçisindeki asaleti gel.
Niye?
Buraya gelme hadi.
Niye baba? Sevmeyeyim.
Al bakalım.
Niye baba sevmeyeyim? Niye baba sevmeyeyim? Baba niye baba sevmeyeyim?
Evet dostlar. Halep keçisi nedir ne değildirle ilgili belki de bu yaptığımız 10. video. Sen de çok kameraman. Dur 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 Tosun dur. Bu oğlak Sinan'ı biliyorsunuz. 2 ay önceki videoları var Sinan'ın. Damızlık teke adaylarımızdan Sinan. Bakın arkadaşlar. Her kulağı uzun keçi Halep keçisi değildir. Kırmızı renkli keçi Halep keçisi değildir. Halep keçisinin en bariz özelliklerinden biri bir kere zeki olmasıdır. Zeki olmasını bir bakışta çözemediğiniz için Halep keçisindeki en önemli vasıf, aranması gereken en önemli vasıf, bakın şu dış bükey burundur. Dış bükey burnun yanında orantılı bir vücut da çok önemli bizim için. Orantılı bir vücut gerekiyor. Yürürken asaleti de belli olur zaten. O yüzden bugün Türkiye'nin en büyük satış platformu olan sahibinden.com'da birçok sosyal medya grubunda işte şöyle Halep keçisi var elimizde, böyle Halep keçisi, 50 tane, 40 tane Halep keçisi falan diye ilanlar görmektesiniz.
Wow, bana
Hiçbirinin Halep keçisiyle alakası yoktur arkadaşlar. Kilistir. Nedir o? Bununla kıl keçisinin kırması olan keçiler Halep keçisi diye maalesef piyasada yer alıyor.
Baba dedi mi? Dedi mi? Demeyeyim mi?
Çünkü Halep keçisinin belli bir pazarı var, fiyatı var arkadaşlar.
Ya.
2 litreden fazla süt veren keçiler hiç kimse size 500 liraya, 700 liraya, 1000 liraya vermez.
Ya.
2 litre süt veren bir Halep keçisinden bir kişi vermesi mümkün değil. Genç olursa özellikle hiç vermez. Belki ihtiyar keçileri alabilirsiniz 1000 liraya, 1200 liraya. Ama 2 litre süt vermiş, potansiyeli çok fazla olan bir Halep keçisini sizin 1200 liraya, 1000 liraya almanız mümkün değil. Elinizde bu şekilde keçi oğlak varsa beni arayın. Açıklamada var. Size alalım oğlaklarınızı. Şu şekilde keçiniz varsa yine alalım. Yani bu keçileri nereye satacağım diye düşünmeyin. Bunlar gerçekten asildir. Müşterisi boldur bunların.
Ama işte bunların fiyatlarına bakıp da elindeki kıl keçisini, elindeki kilis keçisini, rengi kırmızı, kulağı uzun diyerek Halep keçisi olarak piyasaya sürülmesi çok yanlış. Aynı zamanda işte efendim 3 çeşit Halep keçisi var. Biri şöyle, biri bilmem ne falan. Bunlar da hep cahillerin ortaya attığı ifadeler. Hayır efendim. Halep keçisi tektir. Irkının genetik özelliklerini çok fazla taşıyanlar vardır, evet. Az taşıyanlar vardır, evet. Ama tektir. Buradaki aradığımız en önemli vasıf kafa yapısı. O da şu şekilde bir dış bükeydir. Ufak olabilir, az olabilir, küçük olabilir ama bu dış bükey bizim aradığımız en önemli kafa yapısıdır arkadaşlar. Bu dış bükey kafa yapısından ötürü, şu çene yapısından ötürü yavaş yerler. Diğer keçilerden daha yavaş yerler. Daha yavaş yedikleri için de iyi bir sindirim ve iyi bir süt olarak bize geri döner. Sinan'ı biliyorsunuz. Bu ara keçilerimizin gözünde bugün göz damlası damlattık. Toz, toprak, çalı, çırpı artık her neyse veterinere bir sormamız lazım. Bilen de varsa yorumla yazsın bu gözlerindeki çapak konusunu. Kaç tane keçimiz de var. Biz buna Sinan adını verdik. İsimlere takılan çok bilmişler var. Boşa takılmasınlar. Sinan, Ahmet, Ayşe, Fatma bizim için bütün yaratılmış yaratandan ötürü değerlidir, kıymetlidir. Biz bu hayvanlara bir insana değer verdiğimiz gibi değer veririz arkadaşlar. Ama yeri geldiği zaman da duygusallığı bırakır. Doğru insanlara bu hayvanlardan istifade etmeleri için satış yapabiliriz. Bunu da ifade ettikten sonra dediğim gibi Halep keçisindeki en önemli vasıf dış bükey burun. Doğru bir simetri, en boy oranı. Yani bazı keçiler yumruk kadar kafası var ama hayvanda boy yok, post yok. Kırılmış keçi. Bu yüzden hem burun yapısı hem de boy yapı çok önemli. Bu bir oğlak, erkek oğlak. Bununla ilgili birkaç tane daha önce kucağımızda video var geçmişlerde. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım al. Yemiz otu vereyim. Hadi bakalım. Bir de lot düşelim. Keçiler lavantayı yemez arkadaşlar. Lavantayı görebilirsiniz. Keçilerin tek yemediği ot lavantadır. Ben Adem Korkmaz. Korkmazbey Halep Keçisi kanalına abone olun. Dediğim gibi elinizdeki Halep keçileri varsa satamadığınız bize not düşün, satın alalım. Bu tip keçilerden almak isteyen varsa gelecek yıl için sıraya girebilirler. Bu yıl oğlaklarımızı hep tükettik. Anaç keçilerde dediğim gibi Eylül ayı gibi belki bir ihtimal. Çebişlerde dediğim gibi şu an bu yıl için çok fazla satışımız yok. Az bir miktar belki verebiliriz. O da duruma göre değişir. Çok soru soran oluyor, arayan oluyor. Ama hepsi boş genellikle. Çünkü düşünme aşamasında adamlar. Gelmesi, gitmesi, götürmesi zor. Bu yüzden de biraz nazlanıyorlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Halep keçisinin nasıl olduğunu bir daha ifade edelim. Dış bükey burun, orantılı bir vücut, altından üst sporcu bir tipi olur arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek umuduyla kanalımıza abone olun.